Eşcinsellik bir normdu. Şu anda değil. Şu anda olmadığı için buna anormal gözüyle bakmak bana çok tuhaf geliyor.
Anormal, dinen de anormal, Türk toplumu açısından da anormal.
Hangi dine göre?
Müslümanlığa göre. Bu ülke Müslüman bir ülkedir.
İşte Müslüman.
Yok, her dine göre. Her dine göre, sadece Müslümanlık
Yani diğer Hristiyan, Papa,
Ya Hinduizm'de öyle bir şey yok.
değil.
Hinduizmi din olarak sayıyorsanız olabilir.
Nasıl din olarak sayıyorsunuz?
Biz ehli kitap saymıyoruz biliyorsunuz yani.
Ya dünyada ikinci büyük popülasyona sahip bir ülkenin dinini nasıl din olarak saymazsınız?
Hayır, Hindular... Ya
Yani inanmak zorunda değilsiniz ama din olarak saymak zorundasınız.
hayır, ben onun istatistiğini tutmuyorum. Ama mesele şudur. Hristiyanlık ve Yahudilik tek tanrılı dinlerdir. Yani Allah tarafından gönderildiğine inandığımız dinlerdir. Ama Hinduizm, Budizm gibi dinleri biz Müslüman olarak Allah tarafından gönderildiğine inanmıyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de buna işaret var mı? Yok.
Ama her şey işte o normdan bakarsanız tabii ki yok.
Yani
Ama bu demek değil ki o din değil.